Merhaba arkadaşlar, Herşey İçinde kanalıma hoş geldiniz. Ben Ata. Bugün Minecraft'ta Survival Games oynayacağım. Arkadaşlar, bu akşam Kerim'e muhteşem bir şaka yapmayı planlıyorum.
Atabiliyor musun?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Şöyle söyleyeyim. Atanın kanalını severek takip ediyorum arkadaşlar. Herşey İçinde kanalı hakkında birkaç yorum yapayım dedim.
Ben de çünkü Ata kardeşim.
Atanın kanalını severek takip ediyorum. Nedeni de şu. Bu Hunger Games'in konusu. Hunger Games sanırım. Değil mi?
Hunger Games'in konusu Hunger Games.
Hayır, Hunger Games'in bu konu. Bu.
Hı?
Hunger Games'in konusu Atanın Herşey İçinde kanalının hakkında düşüncelerimiz olsun.
Tamam.
Ben koydum şu an. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz 12 yaşındasınız. Örnek veriyorum. Yani aranızdan birkaç kişi bunu empati kurarak anlayabilir. 12 yaşındasınız ve arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle diyeyim. Kardeşleri derken o hani kan bağıyla kardeş değil. Tanıdığınız çok iyi arkadaşlarınız, dostlarınız.
Onu anlarlar yani.
Onlar sizin ortak özelliğiniz gamer olmanız. Ve gamer olurken ilave olarak konuşabilmeniz. Konuşabilmeniz de şunu gerektirir. Siz bir YouTuber olabilirsiniz. Niteliğiniz var. Tabii bunun profesyonel şeyleri, yönleri falan da var. Ata daha onlara geçmedi. Tabii ben de geçmedim. Bunları yapabilir miyiz? Yaparız. Şimdi arkadaşlar söyleyeceğim şey şudur ki Herşey İçinde kanalını 12 yaşında bir çocuk yönetiyor. Ve genelde yani kanalın tek sahibi o değil. Yani yanındaki kardeşleri de ona çok yardım ediyor. Ve hepsi YouTuber. Yani YouTuber denmese de YouTube'la uğraşmayı seven insanlar. Bu da 12 yaşındaki bir çocuğun neler yapabileceğini gösteren bir kanal. Yani 12 abone evet belki az. Evet belki görüntülenmeleri 50-60'ı geçmiyor. Belki ne bileyim 700-800 izlenmesi var. Hatta belki de daha az. Ama bu şunu değiştirmez. Şu gerçeği değiştirmez arkadaşlar. 12 yaşındasınız ve YouTube için her şeyi yapabilirsiniz. Yani YouTube için arkadaşlarınıza bağırabiliyorsunuz, arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz. Saatlerce bir video çıkarmak için uğraşabiliyorsunuz. Örneğin Hunger Games'te çok oluyor bu. Hunger Games'te bir video çıkarmak için hani ben hatırlıyorum bir video çıkarmak için 12 saat uğraştığımı hatırlıyorum. Video benim bilgisayar başında durma sürem yaklaşık 22 saat ve 22 saat boyunca yaptığım her şeyi YouTube için yaptım. Yaklaşık 6 video depoladım. 6 videonun bir tanesi Hunger Games ve o Hunger Games, yani Survival Games diyelim. Survival Games'in Games için yaklaşık 12 saat uğraştım. Bir video çıkabilmek için ve bunların hepsi oyunlarda geçti. Video editlemesinden bahsetmiyorum bile. Bir seferinde 28 saatlik bir maratonum vardı. Tabi aralar vardı bunların arasında. O yüzden rekorumu dahil etmiyorum. 28 saat boyunca yazın bilgisayar başında durup edit yaptım. Bütün video stoklarımı. Ve bunun sonunda o videolar silindi. Ayrıca o gün boyunca çektiğim 7 videonun tamamı faillendi. Hackerlar, annem, babam, kardeşlerim. Onun dışında ne bileyim kötü oynamam, birkaç ağzımdan yanlış çıkan telaffuz. Sizin için iyi olması için her şeyi yaparım. Ama bunlar dediğim gibi saatlerimi alıyor. Kaç izlenmem var? Şu an videolarımı sildiğim için 1000 izlenmeye düştüm. Normalde kaç vardı? 3000 falan. 3000 izlenmenin bir emek olmadan kasıldığını düşünen insanlar var. Ve bu yüzden bize küfreden insanlar var. Bunlara aldırış etmemek var. O yüzden ben Her Şey İçinde kanalını çok seviyorum. Siz de seviyorsunuz. Yani bunu diğer bir izleyen insanlar seviyorlar. Ata yalnız değil. Ata bunu biliyor ve Ata sadece arkadaş olarak değil.
Evet. Hiçbir zaman yalnız değil.
Burada olan 12 abonenin dışarıdan olan, onu izlemeyen, yani onu tanımayan insanların ona abone olması Ata için çok değerli. Ve şöyle bir şey daha var. Ata bunu biliyor. Sizin bir aile olduğunuzu biliyor. Ve bu Ata'nın hoşu, yani bu Ata'yı yalnız olmadığını gösterir. Bu ne demek? YouTube sadece bir şey değil.
İzlenme programı değil.
Evet. YouTube bir yaşam tarzı. YouTube bir aile. YouTube dediğiniz şey YouTube diye yazılmaz. YouTube diye yazılır. Neden? Çünkü sizin isminiz bir. Hepiniz bir ailesiniz.
Bu arada arkadaş öldürmemin sebebi videodayım, team olmuyorum o yüzden. Videoda olmasam olabilirdim yine. Ya özür dilerim beni buradan izliyorsan.
Şöyle söyleyeyim.
Adam da bayağı VIP yani. VIP.
Arkadaşlar orada daha iyileri var kardeşim.
Biliyorum.
Arkadaşlar ben dediğim gibi bu YouTube yani.
Boş ver.
Bu burada konuşan chat'in ismi chat. Yani C-E-T.
Cihat.
Cihat.
Cihat, cihat değil.
Cihat.
Chat. Chat abi. Siz birsiniz, siz bir ailesiniz ve isminiz değişmez.
Cihat abi.
Nasıl ata İngilizce olmuyorsa yani bu YouTube bir aile. Bu bir YouTube bir yaşam tarzı. Sizin Her Şey İçinde kanalın aboneleri, Her Şey İçinde kanalın izleyenleri bir değerli bir aile yani. Bunu Atayı yalnız bırakmayacağınızı bilmek beni bile huzurlandırıyor. Çünkü Burada farklı bir ortam var arkadaşlar. Sizin için geçirdiğimiz her saat, her saniye değerli olduğunu biliyoruz. Ve bunların sonucunda bir şeyler kazanacağımızı da biliyoruz. Örneğin her geçirdiğimiz Minecraft videoları, her fail olan Minecraft videoları sonucunda bize iyi oynamayı getirtebilir. Hepimiz bunun farkındayız. Ve bu yüzden devam ediyoruz. Yılmayacağız. Onun dışında Başar arkadaşımız YouTube'a daha önce bir adım atmıştı. Biliyorsunuz ki. Yani biliyorsunuz bilmiyorum. Başar arkadaşımızın YouTube'a attığı adım belki de o kadar etkili olmadı. Görüntülenmeleri düştü. Ama bu işin ucunu bırakmadı.
Kötüydü ama şöyle ki bak. Ve ayrıca şöyle bir durum var ki insanlara velet demek, ne bileyim orada uğraşmanın sonucunda velet demek hoş bir şey değil.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben en ezik adamla birinci oldum diye bir Strike of Kings videosu attım. Yoruma vallahi yine kötü demişler. Kötü mü mal orospu falan demişler. Banladım bir kere onları. Ezik dememin sebebi de bir kere parayla bile almıyorsunuz. Eğer o kadar iyi olsa parayla alırdınız yani oyun parasıyla. İkincisi zaten oyuna eğitimi geçtiğinde veriyorlar. Demek ki bir sebebi var ki veriyorlar. Demek ki kullanabilme açısından, demek ki ezik olmasından, demek ki oyunu daha çok oynayıp başka iyi karakterler almak için. Yani bunu ona ezik dememin anlamı oydu yani. Yanlış anlayanlar olmuş.
Bakın arkadaşlar. Bir kere yaşımız küçük. Bir şey bilmiyoruz. Profesyonel bir çekim alanımız yok. Ama bu şunu göstermez hiçbir zaman.
Ama elimizdekilerle en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Bu hiçbir zaman şunu göstermez. Biz YouTube'a yeni başladık ve YouTube'u yapamadığımız, beceremediğimiz anlamına gelmez. Yaptığımız her yorumdan bir şey çıkarmak bu sadece izleyicinin nankörlüğüdür. Çünkü şu an bakın şu an Ata video için 1,5-2 saatini verdi ve yaklaşık videolar çıkarmak için, videolar stoklamak için sizinle 3-4 saattir bu iPad'in başına geçtik. Plague Inch'tir, işte Minecraft'tır, MyCareer'dır. Bunların hepsini yüklemek için, download etmek için ve çekebilmek için faillere dayanarak, işte zor durumlar geçirerek ve bunun sonunda yaptığımız şey çok büyük değil.
Trollere.
Yani bunun like'ı 200 bin olmayacak ya da bunun like'ı 20 bin olmayacak. Orada gördüğümüz 3 like var ya. O 3 like eğer sizdense, Atayı tanımayan insanlardansa ne mutlu bize. İşte bu kadar. YouTube bu. Biz bunun için yapıyoruz bunu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok güzel konuştum lan.
Büyüyünce adımı ne koyacaksın?
Evet arkadaşlar, bu
Ne?
Büyüyünce adımı ne koyacaksın?
videonun da sonuna geldik. Bu arada kazandım zaten. Has won the match dedi. Kerem de muhteşem bir konuşma yaptı. Kerem'e teşekkür ediyorum. Videomuzu neşelendirdiğin için teşekkür ederim Kerem.
Ben teşekkür ederim. Hatta burada konuşmak için, kendi kanalıma konuşmak için bir özel bir video yapabilirdim ama şunu söyleyeyim ki Herşey İçinde kanalı benim için daha değerli. Nedeni seninle beraber çekiyorum. Başar var. Bu benim için çok büyük bir şey ve size geçirdiğim her vakit çok önemli.
İlk videosundan son videosuna kadar bütün videolarını izledim ve hepsini teker teker izleyebilirim. Bu benim için yeterli. Kafi.
Artık her şey içinde zaten hepimizin kanalı gibi oldu yani.
Kerem.
Ama işte Atanın kanalı.
Yani Atanın kanalı ama.
Ya sizin de kanalınız öyle şey yok ki. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Bu arada bir spoiler vereceğim. O kadar konuştuğumdan izin ver.
Tamam.
Arkadaşlar kanalıma video bunu bugün yükler misin kanka? Hemen. Ha?
Bunu ya pazar ya da pazartesi yüklemeyi düşünüyorum.
Yarın yükler misin?
Yarın yükleyebilirim.
Tamam. Yarın yüklerseniz arkadaşlar o gün Ata bu videoyu yükledikten sonra ya da önce fark etmez.
Önce videoyu nereden bilecek?
Ben kendim yükleyeceğim. Kerem Gaming HD kanalına bir düzenleme gelecek. Videolar atacağım ve günde 2 video karşınızda olacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben de bir şey diyeceğim.
Sen de.
Benim de videolarım gelecek.
Evet.
Evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın.
Der.
Hoşçakalın.